Konuşamıyorum, konuşamıyorum, konuşamıyorum.
<laughs> Sevgili seyirciler, vallahi gözümden yaş geldi, öyle fena güldüm. Bu sefer bendeki değişikliği fark ettiniz mi? Elimde bir dosya kağıdı var. Peki neden? Çünkü bu seferki sorum çok uzun, upuzun. Ve ben de mecburen bir kağıttan yardım almak zorunda kaldım. Artık kusuruma bakmayın. Bir şekilde derdinize derman olmaya devam edeceğim. Enerjiyi yükseltiyorum. Alev Sözer isimli arkadaşım Belçika Brüksel'den soruyor. Selam Feyyaz, selam Alev. Boş zamanlarımda badminton oynuyorum. Doğru bir şey. Solak olduğum için raketi sol elimle tutuyorum. Mantıklı olan da bu zaten. Tüy topa sol elimle vuruyorum. 2 senedir oynuyorum ve sol kolum sağ koluma bakarak daha kaslı. Niye bu? Çünkü o kolunu daha fazla kullanınca beden kas yapıyor. İki kolumun arasındaki farkı görecek kadar kas yapmışım. Yapma Alev. Sağ kolumda kaslı olsun diye badminton raketini sağ elimle alıp oynamayı denedim. Denesen de ne fayda. Fakat bu şekilde topa hiç vuramadın. Vuramazsın. Çünkü vuramazsın Alev. Çünkü sen solaksın. Şimdi beni yoran soru şu. Nedir Alev? Dengeyi sağlamak için sağ kolumu nasıl kaslandırabilirim? Sağ kolunu nasıl kaslandırabilirsin? Lütfen bu soruya bir cevap bul. Bulacağım. Nerede aradıysam çözümü bulamadım. Bulamazsın. Sağ ol Feyyaz. Rica ederim. Hemen cevabını vereyim. Badminton aşamalı bir spordur. Duruş, tutuş, vuruş ve bakıştan oluşur. Fakat badminton'da hatalar zincirleme gelişir. Yani duruşunda hata var ise tutuşunda da hata olur. Tutuşunda hata olan insanın vuruşunda da hata olur. Bu üçünü hatalı yapan adamın bakışında da hata olur. Yani o hatayı en başında yaptın, sonuna kadar devam eder badminton'da. Diğer sporlarda daha farklı şekilde işliyor. Benim sana tavsiyem badminton'ı bırak. Badminton oynama.
Konuşamıyorum, konuşamıyorum.